Miraç, Rab'den kullarına armağanları getiren bir gece yolculuğu. Miraç, çıkmaz yollarımızı göklere bağlayan tertemiz secdelerimiz. Miraç, ruhumuzu yalnızlıktan sıyırıp günde beş kere Allah'ın davetine taşıdığımız vakitlerimiz. İçimizde hiç sönmeden yanan kandillerimiz ve arınmış bir ruhla geceler ve günler boyu Resulullah'ın emanetiyle kanatlanışımız. Bugün Miraç Kandili. Ayetlerinden bir kısmını göstermek için geceleyin kulunu yürüten ve günde beş vakit miracı kullarına hediye eden Allah'ıma hamdolsun ve Miraç kandiliniz mübarek olsun arkadaşlarım.